Merhaba arkadaşlar, ben Emran Hafızoğlu. Bugün yumruk atmayı öğreniyoruz. Siz yumruk atmayı biliyor musunuz? Vallahi ben de bilmiyorum, bir şeyler uyduracağız. Oğlum dövüşü bırakın, bak saçma sapan işlerle uğraşmayın. Evet. Akıl almaz işler bunlar ya. <laughs> Tamam, şimdi gardımızı alıyoruz. Sol direkle başlıyoruz. Şimdi bu pozisyondan sol direğimi uzatıyorum. Omuz çeneye değecek şekilde, diğer taraftan diğer kolum sağım çenede oluyor, dirsek kapalı. Yumruğu birazcık içeri döndürüyorum. Şu iki kemik denk gelecek şekilde. Eğer burası denk gelirse şunlar kırılır, bu, bu kemikler kırılır, bunlar çok hassas. Şu ilk baştaki iki kemiğin denk gelecek şekilde vurmamız gerekiyor. Onun için birazcık içeri döndürüyoruz. Tamam. Buradan çene aşağıda, omuz çeneye değiyor. Yumruğu birazcık içeri döndürüyorum. Diğer kolum dirsek kapalı, yumruk çenede. Bir de bir detay daha var. Sol direği atarken fark etmez zaten. Sol direk, sağ direk, uppercut, kroş hepsinde bunu yapıyoruz. Omuzlar açılıyor. Böyle düz oluyorum. Mesela sol direkte bu şekilde, sağ direkte bu şekilde omuzlar açılıyor. Şimdi sol direk atıyorum. Omuzlarım açılıyor. Geri topladım. Aynı zamanda ayak dönüyor. Eğer ayağı döndürmezseniz buradan dönmeniz zor olacak. Tamam. Hem dönüyorum, hem omuzları açıyorum, hem de ayağımı döndürüyorum aynı zamanda. Bu şekilde. Bam. Gösteriyorum. Bam. Döndüm. Yumruğu birazcık içeri döndürüyorum. Çene aşağıda, omuz çeneye değiyor. Diğer taraftan çeneyi koruyorum. Geri döndüm. Sol direk. Bam. Bam. Tamam, şimdi sağ direk atıyoruz. Sağ direk mantık neredeyse aynı. Sadece sol direk atarken bu şekilde dönüyorum. Sağ direk atarken bu şekilde döneceğim. Bu sefer arkadaki ayağı döndürüyorum. Sol direkte öndeki ayak, sağ direkte arkadaki ayak. Gösteriyorum. Yine aynı şekilde sağ direği uzatıyorum. Omuzlarım açılıyor. Arkadaki ayağımı dön- döndürüyorum. Parmak uçları yere sağlam basacak şekilde. Tamam. Bu şekilde durmak yok. Parmak uçlarımı sağlam basmam lazım yere. Tamam. Buradan. Yine aynı şekilde omuz çeneye değiyor. Diğer taraftan çeneyi koruyorum. Birazcık içeri döndürüyorum. Döndüm. Bir daha. Bam.
Şimdi sol sağ direğe geçiyoruz. Bu sefer kombinasyonu yapıyoruz. Anlatıyorum. Sol direği attık. Sol direği çekmeye başladığınız an hemen sağ direk çıkıyor arkasından. Tamam. Sola attım. Solu çekerken arkasından hemen sağ çıkıyor. Pup. Şu en çok yapılan hata şu. Sol direği atıyorlar, geri çekiyorlar, ondan sonra sağ çıkıyor. Bu kombinasyon değil. Kombinasyon olması için sol direği attıktan sonra çekerken hemen sağ çıkıyor. Şu. Pam pam. Pam pam. Bu değil. Bu yanlış. Bu doğru. Tamam, sol sağ direği öğrendik. Şimdi sol sağ direği adımlarla yapmayı öğreneceğiz. Şimdi sol sağ direk attığınız zaman genelde geri çekiliyorlar. Onun için arada e, sol sağ direği adımla yapacağız. Gösteriyorum. Sol direk atarken aynı zamanda adım yapıyorum. Öndeki ayağımla. Sonra sağ direk atacağım zaman arkadaki ayağımı topluyorum. Bir daha gösteriyorum. Sol direk adım, sağ direk adım. Sadece adımları gösteriyorum. Bu bir, bu iki. İki tane kısa adım. Kesinlikle ayakları birleştirmiyoruz. Tamam mı? Ayaklar her zaman açık olacak. İki tane kısa bir adım yapıyorum. Bu bir, bu iki. Bir, iki. Bir, iki. Gösteriyorum. Sol direk adım, sağ direk adım. En çok yapılan hatalar. Misal direk attıktan sonra onu şöyle aşağıya doğru geri çekmek. En çok hatalardan yapılan birisi. Buradan sol direğe attık veya sağ direğe attık fark etmez. Aynı açıdan geri dön- dönüyor. Çeneye, direktmen çeneye. Tamam mı? Direktmen çeneye. Sonra en çok yapılan hatalardan bir tanesi daha. Bu burada omuz çeneye değmesi lazım. Bazen böyle bu, bu arayı açık bırakıyorlar. Bu aradan yumruk en çok kroşe girebilir. Yukarıdan kroşe vurdukları zaman bu aradan kroşe girebilir çeneye. Onun için çene, e, omuz çeneye değecek. Tamam. İki taraftan da kapatıyorum. Bir tane daha. Herhangi bir vuruş yapacağınız zaman sol veya sağ direk yumruğunuzu birazcık içeri döndürmeniz gerekiyor. Anlattığım gibi şu iki kemik denk gelecek şekilde. Bu ikisi denk gelirse kırılır. Onun için şu şekilde denk gelecek. Şu ikisi denk gelecek şekilde. Tamam. Onun için birazcık içeri döndürüyoruz. Bu şekilde vurmak yok. Birazcık içeri döndürüyoruz.
Tamam mı? Evet arkadaşlar, bu teknik bu kadar. Daha fazla teknik öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtin, takip edin, beğenin. Vuruyorlar. Buradan şöyle açıyorlar, kolu indiriyorlar. Bu aradan yumruk girebilir, kroşe girebilir. Başka teknikleri öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtin, tamam mı? Nereden başlayayım anlatmaya? O kadar çok hatalar yapılıyor ki.